Sinem Kobal on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde inşaat mühendisi bir baba ve ev hanımı bir annenin ilk çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Henüz okula başlamadan önce bale eğitimi almaya başlayan Kobal, bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında sekiz yıl boyunca bale eğitimine devam etti. İstek Vakfı Özel Acıbadem Lisesi'nden iki bin bir yılında mezun olan Kobal, eğitim hayatı boyunca basketbol, voleybol ve step sporlarıyla uğraştı. Ortaokul yıllarında okulun basket takımı ile beraber İstanbul şampiyonluğu kazanan Kobal, oyunculuk kariyerine başladıktan sonra da spordan kopmadı ve aikido yapmaya devam etti. Sinem Kobal'ın Dormen Tiyatrosu'nda başlayan oyunculuk kariyeri henüz on üç yaşındayken kadrosuna katıldığı Dadı adlı diziyle profesyonel bir boyut kazandı. iki bin iki bin üç yılları arasında gösterimde olan Dadı'nın kadrosunda Sinem Kobal'ın yanı sıra Kenan Işık, Haldun Dormen ve Gülben Ergen gibi başarılı oyuncular yer aldı. Dadı'nın ardından bir süre tiyatro çalışmalarına geri dönen Kobal, Uygur Tiyatrosu bünyesinde sahnelenen oyunlarda yer aldı. Liseden mezun olmasının ardından Beykent Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne ve Gösteri bölümüne katıldı ve bölümünden başarıyla mezun oldu. iki bin üç yılında Hürrem Sultan, iki bin dört yılında ise Lise Defteri adlı dizilerde rol alan Kobal, aynı yıl vizyona giren Okul adlı gençlik gerilim filmiyle ilk sinema denemesine imza attı. iki bin beş yılında Nefes Nefese isimli dizide İnci karakterine hayat veren Kobal, iki bin altı yılında ise ikinci sinema filmi olan Dünyayı Kurtaran Adamın Oğlu'nda yer aldı. Genç oyuncunun iki bin altı iki bin dokuz yılları arasında rol aldığı Selena adlı dizi popülaritesini büyük oranda arttırdı. Fantastik bir dizi olan ve ağırlıklı olarak çocuklara hitap eden Selena'da genç oyuncu Cansu Demirci ve Gizem Güven'le birlikte kamera karşısına geçti. Sinem Kobal, iki bin on senesi yaz ayında Kanal D'de başlayan, daha sonra Star T V'de yayınlanan Küçük Sırlar dizisinde Su karakterini canlandırdı. beş Şubat iki bin on tarihinde ise romantik komedi filminde Didem karakterini oynadı. on dört Şubat iki bin on üç tarihinde ise romantik komedi iki vizyona girdi. Bu filmde de Kobal aynı rolünü sürdürdü. iki bin on dörtte ise Gönül İşleri adlı dizide Selma Ergeç, Bennu Yıldırımlar, Timuçin Esen, Fırat Çelik ile birlikte rol aldı. iki bin on beşte yayınlanan ve ömrü kısa süren Analar ve Anneler isimli dizide ise Zeliha karakterine can vererek Hazar Ergüçlü, Okan Yalabık, Binnur Kaya, Nazan Kesal gibi isimlerle birlikte rol aldı. Analar ve Anneler gibi kısa süren bir diğer yapım olan ve iki bin on yedide yayınlanan Yüz Yüze adlı dizide ise Birkan Sokullu ile başrolü paylaştı. Beyaz Perde'de son olarak Yaktın Beni isimli projede boy gösteren Kobal, on dört Mayıs iki bin on altı tarihinde oyuncu Kenan İmirzalıoğlu ile evlendi.
Kız bebek bekleyen çift, geçtiğimiz günlerde yakın dostları Burçin Terzioğlu'nun evinden çıkarken objektiflere takıldı. Hamileliği süresince görüntü vermeyen Kobal'ın belirginleşen karnı dikkat çekti. Kobal, ertesi gün de Kenan İmirzalıoğlu ile doktor kontrolündeydi. İmirzalıoğlu, her şey yolunda, son iki ayımız kaldı dedi.